Evet selam. Bugün E yüz oynayacağız. Alman danası, e, eskilerin kralı. Bakalım şu an nasıl? Alfası falan artmıştı hatırladığınız üzere ve e, isabette nerf yemişti. Ben çok üzüldüm bu duruma çünkü E yüzde camplemeyi seven birisiyim. E, ve ilk maçtan madene geliyor. Bravo, bravo Wargaming. Rakipte de iki E yüz var. Hmm, adamların Leopard'ı falan mı var? Peki maç başı canlı yayında falan size çok gösterdiğim bir yere geçsem ne olur? Acaba Leopard çıkar mı? Bizde S T B falan var. Belki S T B'den olduğu için rakipteki adam çıkmayabilir diye düşünüyorum. O yüzden size canlı yayınlarda çok fazla gösterdiğim yer olan buraya geçeceğim. Aynı zamanda canlı yayınları takip etmek için YouTube'un topluluk kısmına bakın. Ya da Discord'a katılın. Discord'da her şeyi duyuruyorum zaten. Ee, evet. Evet. Ah be, çıkmadı, korktu. Adamların iki yüzü sağda bu arada. Ben sağa gidiyorum ya. Ben sağda oynayacağım. iki yüzü orada. T D V'leri de orada. Şöyle H'ye geçeyim. Hatta Heat'e geçeyim, deneyeyim şansımı. Yani, yani şanslı bir atıştı. E yüz beşleri vuramıyor genelde biliyorsun. Adamların bütün ağırları burada. Bu güzel oldu aslında. Madenlerde E yüz için iyi oldu. En azından full burada oynuyorlar. Kaan da orta tarafta takılıyor. Şöyle Hitman'de bir daha deneyeceğim. O adam bir daha çıkacak. Hatta adrenalin açayım. Çünkü tam çıkacağı yeri. Çık bir daha. Güzel. Son anda ben onun magnetini vurdum. O da benim magnetimi vurdu. Açıyı güzel verdik. Bir tık daha ilerlemek istiyorum. Şöyle. Aa, donanımlarımı göstermedim. Onu göstereyim hemen. Maçtan sonra. Unutmayalım. Şöyle. Aa, o ne? T D mi? A S değilmiş pardon. O aradan beni kesiyormuşsun. Bravo. Peki. Yani orta tarafı kazandık zaten. Çok fazla bir şey zorlamaya gerek yok ama yine de bir göz kulak bir, bir sağa sola bakmak istiyorum. O adamı kaçırdık. Kötü oldu. Şunu kaçırmayalım ama. Şu taşı kullanmaya devam edeceğim. Şöyle. Burada güzel bir cover alabilirim kendime. Zaten, zaten dediğim gibi sol tarafı kazanıyoruz. Aynı anda iki tarafı kazanmanıza gerek yok, tamam mı? Hani illa hasar atacağım diyorsunuz, o ayrı, ayrı bir şey ama maçı satabilirsiniz böyle durumlarda. Yani iki tarafı da kazanıyoruz zaten. Ee, şey sol tarafı bir tarafı kazanıyorsak diğer tarafı kazanmaya zorlamayın. Gerek yok abi. Yani şu an buraya da kazanıyoruz. Ee, ve hala temkinliyim. Maç üç sıfır oldu. Bu maç buradan dönmez gibi düşünüyorum. Yani kay- kaybetmeyiz diye ümit ediyorum. O yüzden hasar atmak için ilerleyeceğim. O adama dört yüz yetmiş beş vursak mı? Şuna vurmak daha tatlı gelir bana. Bakayım. Vurabiliyor muyuz? Vurabiliyoruz. Güzel. Hatta ilerlemeye devam edelim. Bir atışlık daha şansım var galiba oyun boyunca. Bir tane daha atalım lütfen. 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 Daha projekte varmış oyunda. Bir dakika durun. H'i neyse şunu atacağım. A P atacağım hatta şöyle ammosuna doğru. Peki projekte yetişir miyiz? Hmm. B Z falan var. Ay, elim joystick'ten çıktı.
Bir dakika, niye? Bu, ne oluyor? Ha, avucumun içi değiyormuş joystick'e. Ben de diyorum ne oluyor? Ah be, ah be Progetto. Bir daha o kafayı bir çıkarsaydın var ya. Ah be, ah be Progetto'cum. Ah, soru cevaplara devam edelim. <clears throat> Kardeşin tank yapsan hangi tank yapardın? Kardeşimi tank yapsam hangi tank yapardım? Ah, bilemedim. Kardeşimi tank yapsam hangi tank yapardım? Güzel soru aslında. Bunu hiç düşünmedim daha önce. Onu grill yapardım. Çünkü namlusundan <laughs> dolayı değil. Ee, sürekli tokatlıyorum kardeşimi. Yavaş yavaş böyle gelip çıp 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 sürekli tokatlıyorum. Grill yapardım. Büyük İskender mi Cengiz Han mı? Aa, Büyük İskender galiba. Bir emin olamadım ama. Sence normal mermiler eskisi gibi paralı olmalı mı? Gold'lu olmalı mı diye demek istiyorsun diye düşünüyorum. Yani Gold'la mı satılmalı? Ee, olabilir. Ya yok ya, gerek yok. Şu an gayet dengeli gold mermiler zaten. Düşük falan vuruyor. Gayet dengeli. Leopard bir mi otuz B mi? Bunun Leopard B, Leopard bir ve aynı zamanda bunun bir karşılaştırma videosu var. Onu izleyebilirsin. Bir map çıkarmak veya eklemek istesen nasıl bir tasarlardın ya da hangi map'i çıkartırdın? İkisini cevaplarsan çok sevinirim. Çıkarmak istediğim map kesinlikle madenler. Net bir şekilde madenler. Tasarlamak istesem ee, ne yapardım? Gerçekten pasif spot yapabileceğiniz büyük bir map yapardım. Öyle bir tasarlama isterdim. Böyle yeşil temalı, e, ağaç temalı, çalı temalı büyük bir map tasarlamak isterdim. O World of Tanks'tan Blitz eklenmesine en çok istediğin tank nedir? Blitz'ten silinmesine üzüldüğün harita hangisi? Blitz'ten silinen harita yok. Çok nadiren. Ee, ama istediğim tank ne olabilir? Onu düşünüyorum. dört yüz otuz olabilir ya. Tuhaf, tuhaf bir tank olabilir gerçekten. Onu söyleyebilirim. Yotun. Kamoya bak. Tatlı kamo. Kaldırdı. <laughs> Şehirde oynayacağım ya. Şöyle H'ye geçireyim, belki o taraftan bir medium medium çıkar. Yani E yüzle H atmayı seviyorum. Çünkü zaten topu daha da kötü oldu. Ee, hasar atarken, yani daha doğrusu değdirirken mermileri daha kötü oldu. En azından değerse de üç yüz dört yüz vuralım. Bu top güzel çünkü. H hasar olarak tatlı bir top. Ta. Da. Da. Ya dur Kaan. Oha, çok kötü atıyorsun E yüz. Bu on nokta üçten sonra nerflenmişti. Yanlış hatırlamıyor isem. Neyse, çok zaman kaybetmeyelim. Şehir tarafını agresif oynamak istiyorum. Kranvagn peki.
Yakı yüzleri var bir de. Asıl sıkıntı ve beni korkutan şey o. Nerede olduğunu bilmemiz lazım. O taraftaki E beş beni zorlar mı? Hmm, şu an zorlamaz diye düşünüyorum. Bizim E altımız da orada. Bu iki E yüz o zaman Tunum'la beraber şu Kranvagn'a bir şeyler çekelim. Hareket çekelim. Açayım. Hı. Güzel. Vurma bir daha ama. dört yüz yetmiş A P. Güzel vurdun. Gerçi kolay atış senin için ama rolün tatlıydı. Güzel rol çektin bana. Kranvagn'ı çeksek çok tatlı olur ya. Yakıcı tungstenini bitirsin. Öyle agresif oynamayı düşünebilirim. Buraya basmamız gerekecek. Çünkü arka taraftaki I C'yi kaybettik. Maç sıfır üç oldu. Tungsten hala bitmedi. Kaan yaptı o hareketi. Vur Kaan. Güzel. Ben Kran'ı çekeceğim. Hatta direkt içeri atlayacağım. Arka taraf çok kötü çünkü şu an. Bir palet atacak mısın bana? Atmadım. Teşekkür ederim. Şöyle çek. Peki E yüz yani. Tamam E yüz. Tamam yani ne diyeyim. Yaküze gelip bana vuracak değil mi? Evet. Aa, yavaştan yavaş gel. Ah, bunu da çekemedim. Maç çok kötü ya. Hani iki tarafı da aynı anda kaybediyoruz. Bu maçı yine kazanma şansımız yok. Yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Kule, abi ölüm bile iş yapıyor ya bak. Ölüm bile iş yapıyor ya. Gördünüz mü? <laughs> İlk oynadığım mobil oyun ne? İlk oynadığım mobil oyunu hatırlamıyorum. Asphalt sekiz Traffic Racer ya da onun gibi eskide kalmış. O, hepsini oynadım. <clears throat> Ama ilk oynadığım, yani en eski hatırladığım oyun Metal Storm diye bir oyundu. Yine App, App Store'da vardı. iPhone'larda vardı. Şu an iPhone'larda yok ve oyun kalkmış App Store'dan. Ve Android cihazlarda yoktu ama şimdiye kadar oynadığım, yani akılda WoTBlitz'i kadar, yani şöyle söyleyeyim. O zamana göre mükemmel bir oyundu. Grafikleriyle, mekanikleriyle mükemmel bir uçak savaş oyunuydu. Mükemmeldi gerçekten. O yani e, hala ara ara, ara girip bakıyorum oyun geldi mi diye. Mirage çatısı geri döner mi? Döner, niye dönmesin? Hocam Vickers hakkında düşünceleri neler? Bence on nokta üçten sonra gereksiz e, arkada kalmış bir tank olduğunu söyleyebilirim benim görüşümce. Mürettebat sisteminin WoT P C'deki gibi olmasını ister miydin? Ve güncel mürettebat sistemi hakkında düşünceleri nelerdir? WoT P C gibi olmasını istemezdim. Böylesi çok daha hoş, rahat. Ee, şu anki görüş hakkında da şunu söyleyebilirim. Özellikler birazcık artmalı. Yetenekler, kabiliyetler artmalı diye düşünüyorum. V N yedi nedir diye açıklam-, açıklar mısın demişsin. Daha önce açıkladım. Ee, Kayra yeter. Yani V N sekiz, V N yedi açıklamaktan yoruldum gerçekten. Şimdi dört ağır. dört ağır. Hmm. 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 Ne yapsak? Bizim medler de buraya geliyor. Oyun çok saçmalı. Gerçekten inanılmaz saçmalaştı şu oyun.
Dosun. Dosun gidiyor. Bir de evden sonra Dosun oynayacağım zaten ben de. Geçen bir canlı yayında sormuştu. Dosun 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 diyorsun da arda arda beşi yok demişti. Haklı. Haklı bir isyan. O yüzden ben de gidip Dosun oynayacağım bundan sonra. Yiğit'e geçelim. Eğim alacağım ya. Normalde almayacaktım da. İyi ki almışız. Güzel. Buradan yukarı doğru basmaya devam edelim. Bizim metler. O zaman illa köşeye gitmemize gerek yok. Zaten oraya geçiyorlar. Ben buradan Crossfire'e geçeceğim. Umarım siz bu videoyu izleyene kadar ben Crossfire videosunu yüklemiş olurum. Artık bana Crossfire hakkında yani her size gerçekten siz de haklısınız. Ben sürekli diyorum ki çok önemli bir şey, çok önemli bir şey ama videosu yok. Yani anlattığım hiçbir şey yok. Sadece örnekleri var canlı yayınlardan, videolardan falan ama tam olarak mantığı yok. Siz de haklısınız. En yakın zamanda çekeceğim o videoyu da. <clears throat> Şöyle bir B Z'ye atmak istiyorum da yetişmeyecek. Bari gidelim. K doksan bir atalım hocam biz de. Şöyle. Yani bu, bu adamdan çok yemeyelim ama ya. O kadar da iyi. Hı, güzel. B Z'ye doğru yapışmak istiyorum. Önemli olan şey grill. Grill nerede? Ve takımın B Z'ye ne kadar çabuk gelecek? Hemen gelmem ihtimali de çok yüksek bu arada. Neredeler? N- ne? Abi Gunblock falan da A P attım ya. Gun'da kaldı da yani A P mermi attım abi. Saçmalama Wargaming. Aç vermeye çalışıyorum. Tabii E yüzde böyle bir durumda aç vermek zor oluyor. Çekin şunu. Bunu çekersiniz diye bıraktım. Buradan grill'e doğru gidelim. Grill. Grill, grill, grill. Evet, Kaan'ı satıyorum. Hasar için. S O S çekiyor. Üzgünüm Kaan. Hasar daha önemli. Şöyle. Daha önemliydi. Gerçekten. <laughs> Grill'den yiyecek miyiz? Yedik. I S dörde ölecek miyiz? Daha değil. <clears throat> Ama topum kırık. Tamam, bu adam ateş etme, ateş etmeye çalışsam kesin ölürüm. En azından sektirmeye çalışalım. Güzel. Grill'e bakmıyor. Şimdi I S dörde hocam kırık topla. Güzel. Bir de otuz B'ye sıkarsak çok tatlı bir oyun olur ya. Hadi Wargaming. Hadi takım. Hadi R N G. Hadi her şey. Bütün unlu mamuller lütfen. Evet, çık oradan. Gerçi sen ateş edip geri düşeceksin gibi geliyor. Ama yo, güzel. Kralsın. Ya sen kralsın ya. Ya sen nasıl bir kralsın ya. <clears throat> Güzel. Sakin bir oyundu. T yüz Y T mi Vickers mi? L T bence çok daha güzel bir tank. Ee, Yunan Çörente ne zaman gelir? Bilmiyorum abi. Ben Wargaming değilim. <clears throat> Yeni başlayanlar için ilk girecek beş medium veya light tank. Abi. Kanala bakın. Kanala, kanala bakın ya. Bak.
Bunu nasıl göstereceğim? Gösteremeyeceğim. Abi bilgisayar olsam gösteririm. Bak gir tamam mı YouTube'a? Ben YouTube'a bunu canlı yayında daha önce birine böyle birazcık sitem etmiştim. Sana da ediyorum. Abi YouTube'a gir tamam mı? İlk kasılması gereken medium tanklar yaz. Türkçe yaz bunu tamam mı? Yanına WoTBlitz falan ekleme. Benim videom çıkıyor zaten. Yanına WoTBlitz eklesen direkt en üste çıkıyorum zaten. WoTBlitz eklemezsen de iki üç videodan sonra ben çıkıyorum. Yani daha yanına DAGLIFE diye falan yazmadın. Kanal içinde aratmıyorsun. Direkt YouTube'un içinde ilk kasması gereken tanklar, işte ilk kasması gereken medium tanklar, WoTBlitz yaz, ben çıkıyorum zaten videoların en üstünde. Ne diyorsun anlamıyordum. O yüzden geçeceğim. Neden WoTBlitz? Neden yüz K maç? Nereden geliyor bu tank sevdası? Bunu daha önce de söylemiştim. Ben küçüklüğümden beri İkinci Dünya Savaşı'na çok ilgiliyim, çok meraklıyım. Ee, çok seviyorum. Ee, ve aynı zamanda benim e, bir aile yakınımda tanklarla haşır neşir diyeyim. Daha fazla detay vermek istemedim şu an. Ee, ve dört yaşında mı beş yaşında mı ne tanka binip çıkıyordum sürekli. Ee, onun da etkisi olabilir ama direkt İkinci Dünya Savaşı'nın bir şeyi var bende. Böyle bir güzel bir his veriyor bana. O tarihi seviyorum yani. Ve o tarihte de deniz olsun, e, hava, daha doğrusu hava, deniz ve e, kara savaşlarında en çok ilgimi çeken de kara savaşları. Ama bu demek değil ki gemisini de, işte denizini de, havasını da sevmiyorum. O adam bizi delmeyen mi attı gerçekten? Tam göremiyorum kamuflajından dolayı ama eğer o B Z delmeyen ile bizi o kadar vurabiliyorsa o topla delmeyen ile helal olsun abi. Çünkü o kadar zayıf bir yerime denk getirdi ki şanslı, şanslı herif. Of, Kaan'ın peak çok güzeldi. Kaan o atışları yediyse ben şöyle bir şey yapabilirim. Bence. Bu dönemi daha çok seviyorum. Ve burada bu yine bu maç yatma maçı. En azından şurada oynarsanız çalıyı kullanabilirsiniz diyeceğim de E yüzsünüz yani. Çalıyı ne kadar kullanacaksınız bilmiyorum. Ama çalıyı kullanırken de şu çalıda biri vardı. T L'de heavy'ydi. O çalıdan spot yiyorsunuz. Kullanmanızın hiçbir anlamı kalmıyor. Ve buradan geri çekilirken de diğer şehrin içine crossfire'a düşüyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani bu şu an yatma maçı. Adamların T V P'si de burada. Kim daha çok yatarsa o kazanacak. O çalıda biri var abi. Evet. Tungsten. Ammo'ya önce vur da sonra ammo yersin E yüz. Abi E yüzün topunu çok bozdular. Alfası falan arttı tamam da yani bilemedim. Sanki önceki hal daha iyiydi. Çok şey yiyor ya. Şey, çok ıskalıyor tank. Sen o hareketi yapmaya devam et. Lütfen o hareketi yapmaya devam et. Lütfen yapmaya devam et. Ya E yüz. E yüz. Abi niye? Niye? Kolay, bayağı kolay bir atıştı yani aslında. Alttan gidecek. Yok, geri dönüyor. Adam bastı. Vazgeçti şimdi geri dönüyor. Hı. Bir dakika durdu orada. Manyak bu T V P ne yapıyor? Benim de dikkatimi dağıtıyor o hareketlerle. <laughs> Deli ya. <laughs> Kafası çok karışık.
Hmm. bin dört yüz dört. Deneyeceğim ya. Çünkü şu an yapacak başka... Abi nereye gidiyor mermi? Ha, E yüz çok kötüsün. Normalde de E yüz yani sevmiyor değilim bu arada. E yüzün topundan dolayı çok seviyordum da. Şu an on nokta üçten sonra bir tık e, daha az sevmeye başladım. Ne kadar topundan dolayı. Yani şöyle, ben E yüzün topunu isabetli buluyordum bu arada. Öyle bir böyle bir topa rağmen bence isabetliydi. Ama on nokta üçten sonra yanlış hatırlamıyor isem bunun isabeti nerflendi. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Siz yanlış hatırlamak istemiyorsanız benim on nokta üç videosunun detaylı olan her şeyini incelediğim videoyu izleyebilirsiniz. Ben izlemediğim için bilmiyorum. Siz izleyin bilin. Ama sanki önceki hali daha isabetliydi ve ben Sniper E yüz falan, tamam Sniper demeyeceğim de. E, troll müsün? Evet trollmüş. O adam hakikaten troll topla delmeyen işte bizi onları vurabilmiş. Hmm, tuhaf. Peki. Heh. Neden WoTBlitz? Yani şu an en iyi tank oyunu bu benim için. O yüzden. Sen de ilk E üç Emi yoksa E dört. He, e, bence E dört kasmalısın. Yani E üç, ya ikisi farklı tanklar. E üç daha çok böyle Badger gibi önde oynayacağın zırhlı tanklardan. E dört ise daha bildiğin ağır tank. Madenler haritasını ilaç yapan şey ne? Bunu çok daha önce açıkladım. E, bir daha kısaca açıklayayım. Map'te eğer ortayı kaybederseniz yapacağınız hiçbir şey yok. Sağa gidemezsiniz, spot diyorsunuz. Sola gidemezsiniz, spot diyorsunuz. Ortada oynayamıyorsunuz, spot diyorsunuz. Hayatın açıksınız. Seviye uygun, seviye ona uygun bir tank ya da uygun map olduğunu düşünmüyorum onun. Yani sıkışık, çok sıkışık bir map. Sıkışık olduğu için de iğrenç. Yani sıkışık map'ten hem sıkışık hem küçük. Hiçbir yerde hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden sevmiyorum madenleri. Ayısı eşek yanında da eşek arıyor. İnatla milleti yanına götürmeye çalışıyor. Hayır, kendini yakıyor, milleti de yakmaya devam ediyor. İnatla. Biz iki yüz şey, şeye gidiyorsak, çöle gidiyorsak gerçekten bir I S'de bir B Z gelemiyor ya. Yazıklar olsun. Şunu bir atayım. <laughs> Olumlu. <laughs> Olumlu. Ee, saçma sapan bir oyun oynuyoruz gerçekten. Sanih Sanih nickli arkadaş. Üzgünüz. Sana bunu yaşattığımız için. Hadi. Hadi. Hmm. Hmm.
Kaan oraya işaretliyse orada bir D D var demek istiyordur herhalde. Evet. Ama sağa dönmek daha mantıklı ya. Ne kadar E yüze rotate atmak çok zor da olsa şöyle bir dakika. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Adamların medium'u kalmadı zaten. Kolay kolay spot yemeyiz diyecektim. Bir spotlandı. Hadi E yüz. Kralsın. Kral. E tamam, isabeti kötü ama nişangah büyümüyor. Fark ettiniz. Zaten tank yavaş. Kulesi de yavaş döndüğü için nişangahınız çok fazla büyümüyor. Ee, bunun bir avantajı var ama yine de isabeti kötü. Full aim'de falan olsun. Yarım aim'de olsun kötü isabeti var. Hmm. Şöyle ilerleyelim. Bir iki atış daha yaparsak. Hatta ikisi de full can. Belki daha yüksek hasardan atabiliriz. Belli olmaz. Bakalım bakalım. Belli olmaz. Göreceğiz. Göreceğiz. Yok. Benden haberin yok mu? Ama A P hit yemeyecek. Şey, H yemeyecek. Hop, wiggle jiggle. Hop, tam sıkacağın zaman. Hop, e, yok olmadı. Yemedi hocam. İkinciyi yemedi. İki çiftin bana mı atlayacaksınız? Daha değil. Bu sizin daha büyük derdiniz var gibi. Yok, sen ondan kaçarken bana bir yan dönsene. <clears throat> Yan dön. E, döndün de ben yetişemedim ki sana. Ben H atmak istiyorum ya. Şimdi alfamız o kadar arttı. Bari H atalım. Dön, dön abi, bak sıkmayacağım. Dön, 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 dön. Kral. Kral. Adamsın. Tamam, seni azat ediyorum. Ne bu? Bir H daha atar mıyız hocam şu bin sekiz yüzlüye? Gelir mi? Hocam var bir hayalimiz. Hocam var bir hayalimiz. Var bir hayalimiz. Var bir hayalimiz. Var bir hayalimiz. Oo, güzel güzel güzel, tamam. iki H'de kurtardık maçı. Kötü maçtı benim için. Düzelttik. Güzel oldu. Sevdim bunu. Oyunda War ve War Thunder'da olduğu gibi aynı seviyeden üç dört tankla savaşa girilirse birisi ölünce diğerlerinin geçse nasıl olur? Bence güzel olmazdı. Deathmatch gibi bir şey oluyor. Ben sevmezdim öyle şeyi. Yani sevmem yani. İyi, iki K ile bitirecektik. dört K ile bitirdik maç. Güzel oldu. beşin katı olmuş. Aa, klan alım şartları ne? Bakayım. Çok da bir şey kalmamış. Neyse, bunu dostum videosunda cevaplarım. Evet, video bu kadardı. Görüşürüz.